Özgüven aslında insanın kendisine olan saygısıdır. Kendinize değer verin. Kendinizi önemli hissederseniz bunu daha iyi anlayacaksınız. Ama burada ince bir çizgi var. Hiçbir şey başarmamış olan kendinize ödül olarak değer vermeyin. Bir şeyleri başardıktan sonra bu anlamı yükleyin ki özgüveninize katkısı olsun. Değişmekten ve gelişmekten korkmayın. En önemli kişisel özelliklerimizden biridir. Hayata karşı sizi daha güçlü yapar. Sorunlarla baş etmenizi kolaylaştırır. Sağlam bir özgüven insana güç verir ve ilham kaynağı olur. Hele ki bunu takip eden başarılı işlere imza atarsanız özgüveniniz katlanır. Ama başarısız olsanız bile sizi ayağa kaldıracak olan yine özgüvendir. Kendimize verdiğimiz sözleri tutarak başlayalım mesela. Her gün sabah 7'de kalkıp yürüyüş yapacağım derseniz, günde 2 litre su içeceğim ya da 50 sayfa kitap okuyacağım ya da bugün bu işi bitireceğim gibi kendinize böyle sözler verip tutarsanız kendinize olan saygınız ve özgüveniniz ciddi anlamda gelişme kaydedecektir. Kendinize verdiğiniz sözleri tutarak işe başlayabilirsiniz. Başarılarınızı hatırlayın. Bugüne kadar neler başardınız? Neleri aştınız? Hangi yollardan geçtiniz? Bu sizi kendinize getirecektir ve bir sonraki adımı daha sağlam atmanızı sağlayacaktır. Kendinizden emin olun. Kararsızlıklar ve belirsizlikler içinde kalmayın. Özgüvenin en temel düşmanı bilinçaltımızdır. Aynı şekilde en büyük yardımcısı da odur. Yapamayacağım, olmayacak, başarısızım. Bu ve benzeri kelimelerden uzak durun. Sizi şüpheye ve başarısızlığa itmesine asla izin vermeyin. Denemeleriniz olacaktır. Başarılı sonuçlar alamayacağınız zamanlar çok çalışıp koca bir hiçe sahip olduğunuz günler olacak. Asla pes etme. Victor Hugo'nun da dediği gibi gecenin en karanlık anı şafağa en yakın anıdır. Özgüven eksikliği hissettiğiniz anda genelleme kuralından destek alabilirsiniz. Yani hiç kimsenin mükemmel olmadığını düşünün. Evet, başkalarının başardığını siz başaramadınız ama sizin başardığınızı da onlar başaramadı. Onlarla yarışabilmek için yapamadıklarınıza takılmak yerine yapabileceklerinize odaklanın. Ve her ne yapıyorsanız daha iyisini yapabilmek için uğraşın. Kendiniz olun, girişken olun, sorumluluk sahibi olun, cesaretli olun, yeteneklerinizi önemseyin, eleştiriye açık ve barışık olun, fikirlerinizi rahatça söyleyin. İnsan bir şeyi ciddi olarak istemeye görsün. Hiçbir şey erişilemeyecek kadar yükseklerde değildir. Olgun insan, güzel söz söylemesini bilen insan değil, söylediğini yapan ve yapabildiğini söyleyen insandır. Kararlılık keskin bir bıçağa benzer. Bir kerede ve dümdüz keser. Kararsızlık ise kör bir bıçak gibi kestiği bir şeyi parçalar ve yırtar.